Bu eğitim videosunda Covid on dokuz önlemleri kapsamında oda arızasında teknik servis departmanının dikkat etmesi gereken uygulamalar anlatılmaktadır. Arıza kaydı için odaya kat şefi ve teknik personel ile gidilir. Kat şefi tarafından oda kapısı üç kez çalınarak odaya girilir. Oda arızası kat şefi tarafından teknik personele gösterilir ve arızanın giderilmesi beklenir. Arızayı gideren teknik personel kat şefine bilgi verir. Arızanın giderildiği kat şefi tarafından onaylanır ve teknik personel odadan ayrılır. Kat şefi tarafından arızası giderilen odaya kat hizmetleri personeli çağrılır. Kat hizmetleri personeli gerekli ekipmanları ile odaya gelir. Kat şefinin gösterdiği alanların temizliği ve dezenfeksiyonu sağlanır. Temizlik işlemi bittikten sonra kat şefi tarafından oda kontrolü sağlanır ve onay verilerek kayıt altına alınır. Böylelikle teknik departmanın oda arızası giderme işleyişi tamamlanmış olur.